Merhabalar arkadaşlar, Lucky Rookie T V'ye hoş geldiniz. Superhot'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, daha çok can mı, charge mı? Dur, daha çok canla başlayayım, sonra charge'ı açarız. İlerledikçe charge'ı açarız zaten. Önemli olan şu an can. Al abi silahını. Şunun koluna. Tamam. Attım. Al şunu. Tamam. Abi nasıl sardı oyun? Çıkamıyorum ya. Böyle bir şey yok. Hipnotize oldum yemin ediyorum. Ki bunun bir de V R modu varmış. Hani varsa öyle bir H T C Vive'ınız vesaire. Bunu var ya, V R oynamak manyak bir şey olur yani. Manyak bir keyif olur. Bu arada ses ki üç tamamız. Geç bakalım. Kazino. Pistol. Onu ben bir alayım. Üf. Kaçtım. Gel. Nasıl ya? Aa, böyle şey mi olur ha? Hile var. Oyunda hile var. İkisine birden. Evet. Neden? Saçmaları var. Neden? Bu shotgun. Neden? Because I can. Exploding bullet. Daha çok ammo isterim. Mesela shotgun üç vursa ben bir shotgun'la ele alırım. Ama bu çok ayıp. Onu ben bir alayım. Onu ben bir alayım. Next. Kaç bakayım sen. Hiç boşuna seni gördüm. Vuramadım. Aldım. Öldün. Öl artık ya. Canım ölür müsün? Margarita bardağı atayım sana kardeşim. Oo, kestiğini beklemiyordum. Güzel. Next. Stüdyo. Iska. Bak bak. Nereden sıkıyorsun? Seni bir... Oo, bunun işi zor. Yanıma gelmesi lazım. Bir tek kolu var, uzaktan göremem o kadarını. Şöyle yapayım. Ha, oldu. Tamam, güzel. Şimdi neredeyiz? Explode. Bütün level'lara katana ile başlamak mı? Canım gittikçe patlama etkisiyle saldıracağım.
Abi dur, hiçbir şey anlamadım. Neredeyiz şu anda? Düşmanlar nereden gelecek ha? O. Aa! Gördünüz mü? Ninja şeyleri çıktı her taraftan. Canım gittiği için. Ne yapıyorsun sen? Onu al. Ee, koş bakayım biraz daha. Güzel. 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 Next. İyiymiş yalnız ha. Canım gittiği anda sekiz on tane ninja yıldızı fırlıyor. Sağ. Sağa ve sola. Tamam mıyız? Nasıl ölmüyorsun oğlum sen ya? Helikopteri hastası. Yalnız yanımda hiç silah yok şu an. Yakınlarımda. Şunu alayım. Aa, gördüm. Next. Tamam, güzel. Hemen sonraki bölüm. Super hot. Super hot. Canımızı dörde çıkaralım. Ee, daha iyi. Laboratuvar. Lan dur, öyle başlatılır mı oyun? Su boğazımda kaldı. İt. Aa, süper charge'ım yok yalnız şu an ve benim bir şey atmam lazım şuna. Tamam, güzel. Tüfek nerede? Tüfeği alayım. Güzel. Güzel. Son. Son bölümdeyiz. Subway, metro. Tamam, güzel. Oo! Dur, burası çok sıkıntılı. Saklanacak yerim yok çünkü. Oğlum bu ne? Canım gittiği için bu arada sınırsız ninja yıldızı oluyor tabii elimde. Güzel. Elimde silah varsa da mesela her yere ninja yıldızları saçılıyor. Silah yoksa elimde beliriyor. Tamam. E, burayı da açtık.
Sensory Cache. Pierce Shot. Armor piercing yani. Vardı ki bende zaten, yok muydu? Hani hem mermilerde mesela pistolde yoktu, artık pistolümde. He, bütün mermiler artık arkadaki düşmanlara da etki eder hale geldi. E güzel. Güzelmiş. İyiymiş. One Bullet. Wanted diye bir film vardı. İzleyenleriniz vardır. Angelina Jolie falan oynamıştım. Baya güzel film. Hani mermiye falso veriyorlardı ama aynı o öyle bir inziva yarattı bende. O da bir koyardı. O karakterin adını unuttum. Bir şeyin. Başrolün. E şimdi niye geçemiyorum oraya? Ha şöyle şöyle şöyle. Ve birth. Doğum. Bu da son herhalde. Hiçbir şey. Aa yine o yazılımcı abinin yanına gidiyoruz galiba. Hani hiçbir şey yapmıyor. Klavyesi önünde. Bu sefer o bizi öldürür. İki adım ötede. Neyin kafası bu ya? Bir adım geride. Ne lan? Mehteran mı? İki ileri bir geri. Mehter marşı mı? In the end. Sonda. Nasıl bir önerme oğlum bunlar? Ne anlamam gerekiyor lan bunda? Geri gideceğiz herhalde. Aha burada burada tamam. It's all for nothing. Bunların hepsi hiçbir şey içindi. Aa daha önce öldürdüklerim duruyor bak. Bunu da öldüreceğim. üç tane ceset olacak. Ne lan bu böyle? Neyin kafası?
Super hot. Super.
More. Hadi bakayım. The more you have. Daha fazlasına sahipsin. Ama bu, bu da daha fazla zorlaşıyor. Sen daha fazla sahip oldukça. Ve her şey gitgide çökmeye başlıyor. Ta ki sonsuzluğa kadar, sıfıra kadar. İlerledikçe kaybediyorsun diyor aslında. Neyin kafası bu abim? Neyin kafası bu? Allah aşkına. So much more. Çok daha fazla diye bir achievement aldım.
Ha şimdi bir üst kat burası. üç A üç. İlk önce üçü yapalım, sonra üç A'yı yapalım. Ee, canla başlayacağım. Vay. bir, iki, üç, dört, beş görevi var. Al şunu. Yapma be. Oğlum çok geç aldım. Lazer attı. Şarjörüm bitti. Tamam neyse, Allah'tan birinci rounddaydık da hiçbir şey kaybetmedim yani. Ha oynayacağım bölüm sayısı arttı ama. altı oldu. He, mantığı bu mu bu oyunun? Öldükçe daha fazla el oynatıyor sana. Şimdi ikinizi ben bir arka arkaya bir dizeyim mi? Olmadı. Deme. Onu deme işte. Ha oldu lan. Tamam güzel. Kaldı beş. Doğru mu? iki. Yok altı. Tamam. Heal. Ee, bütün cansız oynanmıyor abicim bu oyun. Ben onu bilir onu konuşurum. Bir vuruşta ölüyorsun. Koşu yoluna atmayı unuttum. Ölmedin mi lan sen? Oha. Çarşı karıştı. Kaç kişi saldırıyor? Oh. Gittikçe sayı da artıyor sizi saldıranların sayısı. Ne yaptın oğlum sen superhot ya? İlk oyunundan bile güzel. Üzerine çok koymuşlar. Vallahi çok güzel bir D L C olmuş yani. Onu al. Allah headshot'ı nasıl kaçırdım? Başa döndük. iki, dört, altı, altı el daha almam lazım. Tamam. At şunu. Al bunu. Oha kaç mermi şey yapacaksın lan? Ya da birini dodge. O ne lan?
Al şunu. Koydum headshot'ı. Lazer var. Lazer var. Of. Abi lazer de değil, o şey atıyor. Ee, zıpkın gibi bir şey atıyor. Tek atıyor bildiğin. Quick shot. Ee, quick shot. İki canım var. Bir sonraki de canımı doldururum. beş bölüm kaldı şu an. beş. Kaçma. Ha, herkes silah koşuyormuş. Oh! Shotgun. Lan shotgun'ı ver. Onu bir alayım. Onu bir alayım. Bak direkt pistole yöneliyor. Ah. Al pistolü. dört. Son dört. Abi o klavyede oturan abiden ben ciddi tırsıyorum ha. Klavyenin başında üç kere öldürdük ya. O çok çılgın bir şey yapacak bence. Bizim içimizden geçecek ya. Oğlum bu ne? Pistol nerede? Oğlum acıyor acıyor. Vurma acıyor. Hah, pistol şuraya düşmüş. Üf. Üf. Tamam güzel. Ya bu silahın bir de özelliği gitmesini beklemene gerek yok. Mermisi çok hızlı gidiyor. Attığın anda bitiriyor. Ee, selamun aleyküm. Gel buraya. Oha. Heh, tamam. Tamam güzel. üç. Son üç. Neredeyiz abicim? Explode Piercing. Piercing shot'ı açıyorum. Arka arkaya içlerinden geçsin mermiler. Laboratuvar. Son üç. Tamam. Oh. Öldün mü? You are out. Yapma be. Üf. Ya benim iki canım yok muydu abi? Kaç? iki, dört, beşe çıktı yine. Allah Allah Allah. Allah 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 Allah. Nereye kaçıyorsun acaba? Beyefendi nereye kaçıyorsun? Out of ammo. Attım. Aldım. Koydum.
Tamam. Şimdi dört kaldı. Abicim oyunun zorluk anlayışı da böyle kendine münhasır. Heal. Ver can ver. Can ver abi. iki dört kaldı. Tamam hadi. Ay bir de merak ediyorum. Hakikaten o adamın başına ne geleceğini ben çok merak ediyorum ya. Ne olacak yani? Of, tam ikisini birden alırdım ya. Bir canım kaldı. İşimiz çok zor. Bir kere daha öleceğiz büyük ihtimalle de. En azından iki round daha atayım. İki rounddan sonra ölürsem sıkıntı yok. üç. Katana nerede? Gel bakayım. Katana'yı aldım. Tamam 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 sakin. iki, dört, altı, yedi oldu ya. Geçeceğim oğlum, geçeceğim. Oğlum nasıl sıkmıyorsun sen ya? Allah Allah, durmadan canım gidiyor. Ben geçeceğim dediysem geçeceğim kardeşim. Ben bunu bugün bitireceğim. İnatsa inat. Kaldı altı. Devam. Geç geç geç. Hemen ver sıradakini abisi. Canın da olsun dur. Öldün mü la? Ölmedim. O ne la? Kendi adamına sıktı galiba az önce. Bana uyar. Tamam, sakin sakin. Aynen böyle oynuyoruz abi. Sakin, izleye izleye. Platform. O ne la? Şimdi bu çok açıktayım. Oo, yukarıdan geliyor. Yukarı çıkacağım.
Tamam. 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 Silah aldı. Sık bir daha. Tamam, güzel. Güzel. Aynen böyle devam. Aynen böyle devam. İyiyiz. beş. Onu ben bir alayım. Kim sıktı lan bana? Vuramazsın sen bana. Vuramazsın. Hayır. Üf. Yapma. Bunu yapma. Bir canım gitti. Oh be. Tamam. İyiyiz. Bir, iki canım daha var. Hala iki canım var. Hadi bir refill cam falan bir şey ver lan bana bir. Heh. Heal hack. Oh. Tamam, güzel. Station. İstasyon. Neymiş bakayım? Ne istasyonuymuş burası? O ne lan? Abi çok büyük bir sıkıntı var. We have a Houston. Nasıl kaçıyor bak. Mermiyi dodge'lıyor ruh hastası. Ah. Ya nasıl ya? Geri zeka kaç kere vurdu? Son iki galiba. Galiba son iki. üç. Chapel, Island, Subway kaldı. Benim arkam, sağım, solum sobe. Onu bir alayım. Gördüm seni. Arkamda mı? Bak bak şerefsiz. Nereden spawn oldun sen? Biliyordum. Tamam güzel. İki canım var değil mi? Hadi. Bir canım var abi.
Öldük mü lan? Bir dakika. Kim nereden geliyor onu bir... Şöyle. Hadi. Reload lazım. Reload. Mermi yok şu an. Tamam. Oldu. Olmadı. Şöyle. Şöyle. Oh. Hadi ya, bir can versen ne olur lan. Abi çok zor. Çok zor. Çok zor. Tamam. Bir can ve artık dörde çıktı canım. Son rounddayız. O zaman diğerini alsam değil, daha iyiydi. Neyse. Öldün mü sen? Ölmedi. Abicim şunu... Hay Allah. Çok kötü sıkıştık. Aa, iyi beyzbol sopası var. Tamam. Oh! Bitti lan. Vallahi oldu ha. Abicim. Ben ardıma ardıma terledim burada, yemin ediyorum. Aa, hava zaten sıcak. Bu kadar germe oyun yapma Allah aşkına. Bu ne lan?
Super hot.
Tamam. Ne olacak lan şimdi? Bunu hallettik. Bu ne? Hatıra galiba bu. Evet. Memory. Trauma incident mind control. Bir travma gerçekleşti beyinde. Split personal utilities. Kişi şey ee, disosiye olmuş yani. Disosiyatif kişilik bozukluğu gibi yani per, iki personayla yaşıyor. İki, iki kişilikli. <clears throat> Delta alteri var. <clears throat> Alter de mesela ben Berkay'ım ya. Benim içimde Mahmut gibi biri daha yaşıyor. Öyle düşünün. Beyin ona inanıyor yani. <coughs> Pardon. Bunlara da alter deniyor. Delta alteri var. Monarch. Conditioning, M K Ultra, Pavlov, Meme, anı, subliminal, mes-, subliminal mesajlar, uyuşturucu, yemek ve su. I've got it all figured out. Hepsini çözeceğim. Ne yapıyorsunuz abicim siz? Biz bunu yaptık. Bu alt kata iniyor. Tamam, bu bölümü burada bitirelim. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım eğlenmişsinizdir ve keyif almışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, en önemlisi Lucky Rookie T V'yi takipte kalmayı unutmayın lütfen. Çok iyi bakın. Esen kalın.